Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Başarıya odaklanmak.
Of. Ne oluyor Ali? Ne bu acele?
Geç kaldım. Çok geç kaldım.
Neye geç kaldın?
Bugün kürek yarışı var. Bir an önce toplanıp çalışmamız gerekiyor. Hadi sen de hazırlan.
Ben mi?
Evet. Yoksa takım arkadaşlarına destek olmayacak mısın?
Yo, tabii ki olacağım ama önce...
Ne yapıyorsun Mete?
Şu kelebeğe bir bakın. Ne kadar güzel uçuyor.
Kelebek gibi uçuyor işte.
Hayır, uçarken bazen geri bazen ileri gidiyor. Kanatlarını buna göre ayarlıyor.
Her kelebek gibi. Aa.
Geldik işte. Dursana artık.
Kürek takımı, toplanın.
Bunun anlamı sıkı bir antrenmana hazır olun.
Kusura bakmayın, bugün biraz geciktim. Kağıdı açalım Yusuf Bey.
<laughs> Bey mi? <laughs> Tamam, peki. Sustum. Titiz bir çalışma.
Sırt, kol, bacak ve boyun. Kürek çekerken çalışan dört bölge. Yarıştan önce bu dört bölgeyi çalıştıracak esneme hareketleri yapacağız. Böylelikle kürek çekerken kaslar daha rahat hareket edebilecek. Müsabakaya yakın bir saatte yemek yemeyeceğiz. Üzerinden en az 2 saat geçmiş olmalı.
Bu her spor için geçerli Ali.
Kesinlikle. Yarış esnasında tüm kürekler aynı anda suya girip, aynı anda çekilip, aynı anda sudan çıkmalıdır. Bu yüzden bize uyum kazandıracak antrenmanlar yapacağız. Ve en önemlisi...
Yarış bitene kadar gözümüz bitiş çizgisinin üzerinde olacak.
Aynen öyle. Her şey anlaşıldıysa başlıyoruz. Dirseğin düz olsun Mete. Sadece omzun oynayacak. Sol kol.
Sizce de fazla çalışmıyor musunuz?
Bugün müsabaka var. Çalışmak zorundayız.
Gördüğüm kadarıyla boşa kürek çekiyorsunuz.
Hı?
Bunu kazansanız bile 100 metre ve bayrak yarışlarını kaybedeceksiniz.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Evet, tam olarak böyle düşünüyorum.
Hı?
Hasan nasıl olur da bizi kendi takımına rakip olarak görmez?
Daha 2 gün öncesine kadar bizden ayrılacağı için üzülüyordu.
Hı hı. Belki de şaka yapmıştır.
Gayet ciddiydi Neşe.
Kimin ne dediği önemli değil arkadaşlar. Biz elimizden geleni yapacağız. Bugün sadece kürek yarışına odaklanalım.
Hadi çocuklar, görelim sizi. Size güveniyoruz.
Bakalım kazanan kim olacak?
Evet, hadi. Başaracaksınız.
Hadi çocuklar.
Kürek finali birazdan başlamak üzere.
Hadi Koca Yusuf, göster kendini.
Bir tarafta bugüne kadar kürek yarışlarını hiç kaybetmeyen Koca Yusuf Spor Okulu, diğer tarafta yarı finali ikincilikle bitiren Halet Çambel Spor Okulu var.
Sen şampiyonsun.
İki takımın da şampiyonluğu çok istediği gözlerinden anlaşılıyor.
Hadi Mete.
İyi olan kazansın.
Hadi Koca Yusuf, bu şampiyonluk senin.
Hız, uyum, inanç.
Hadi Koca Yusuf, hadi hadi.
Hız, uyum, inanç. Hız, uyum, inanç. Hız, uyum, inanç.
Şampiyon sensin Koca Yusuf.
Koca Yusuf yarışı önde sürdürüyor. Şimdi başa başlar.
Hadi.
Mete küreği elinden kaçırdı. Halet Çambel öne geçti. Bu hata şampiyonluğa mal olabilir.
Kontrolü kaybetmeyin. Sakin olun.
Kaybettik. Geçmiş olsun.
Hadi.
Beyaz kelebek deyin.
Ne diyelim?
Beyaz kelebek.
Beyaz kelebek, beyaz kelebek, beyaz kelebek.
Ne yapıyor bunlar? Ne beyaz kelebeği?
Hayır, uçarken bazen ileri bazen geri gidiyor. Kanatlarını buna göre ayarlıyor. Herkes beni takip etsin.
Halet Çambel bitiş çizgisine yakın. Ama Koca Yusuf'tan çok büyük bir atak.
Hadi çocuklar. Evet. Koca Yusuf.
Koca Yusuf inanılmazı başardı ve son anda kazandı. İşte kürek takımı, işte Koca Yusuf. Koca Yusuf. Böylelikle genel klasmanda Koca Yusuf liderliği geri almış oldu.
Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize.
Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.